Prolaktin hipofiz bezi tarafından salgılanan hormonlardan bir tanesidir. Gebelik boyunca meme bezlerinin gelişimini, doğumdan sonra da süt vermeyi sağlayan hormondur. Prolaktin hormon yüksekliği tespit edilen her hastada önce sebepleri araştırılıp altta yatan sebepler değerlendirilip karar vermek gerekir. Gece uykudayken salgılanmaya başlar ve sabah en yüksek düzeye ulaşır. Bu nedenle prolaktin tahlili yaptırırken sabah aç karnına yaptırmakta fayda vardır. Prolaktin hormonu fizyolojik olarak salgılanabilir. Cinsel ilişki sonrası salgılanabilir. Meme başı uyarıldığında, göğüse bir darbe, travma geldiğinde salgılanabilir. Prolaktin hem erkekte hem kadında bulunan bir hormondur. Kadınlarda cinsel isteksizlik olabilir, adet gecikmeleri olabilir, göğüsten süt gelme dediğimiz galaktore olabilir. Erkeklerde de genellikle cinsel isteksizlik, sertleşme problemleri kendini gösterebilir. Patolojik bir durum mu diye değerlendirmemiz gerekiyor. Örneğin hastanın gebe olup olmadığı mutlaka sorgulanmalı ve gerekirse gebelik testi yapılıp gebelik ekarte edilmelidir. Hipotiroidisi varsa bu kişilerde de prolaktin yüksekliği olacaktır. Kadınlarda sık görülen yumurtalık kistleri yani polikistik over sendromunda da bu hastalıkları tedavi ettiğimizde prolaktin seviyeleri normale inecektir. Beyinde hipofizden salgılandığı için hipofizin iyi huylu tümörlerinde de prolaktin yüksekliği tespit edilebilir. Hipofiz M R'ı ya da bilgisayarlı tomografi tetkikleriyle değerlendiriyoruz. Eğer hipofizde bir adenom tespit edersek genellikle ilk başta ilaç tedavisi veriyoruz. Tümör boyutu yüzde elli ve daha fazla küçülebiliyor. Eğer tedaviye yeterli cevap alamadıysak cerrahi tedavi o zaman düşünülüyor. Kadın gebe kalabilir mi? Prolaktin seviyeleri normale indikten sonra hipofiz adenomu olan bir kadın gebe kalabilir.